Ali.
Bugün olmaz Bade.
Baştan söyleyeyim, bu sefer arkasında ben yokum işin. Kimden duydun? O mu söyledi, Barış mı?
Bade.
Ali bak, derdim senin canını sıkmak değil. Yapan yapmış zaten. Derdim yanında olmak. Aynı senin yaptığın gibi. Hiçbir şey beklemeden. Çetede bir yer boşalmış. Belki ben de...
Yaprak gitmez. Onun yeri orası. Ha, giderse de bırak öyle kalsın. Onun yerini kimse alamaz.
Gider misin?
Ağlayınca daha çirkin oluyorsun.
Ya başka yer mi yok? Gitsene.
Miyomum 0.50'den 2'ye çıktı. Ağlamayı keser misin artık?
Sormayacak mısın?
İnsanlar bir de bana ego derler. Herkesin hikayesi o kadar önemli ki. Hadi şimdi anlat.
Bu hareketinden sonra dinleyeceksin, kusura bakma.
Sen az önce benim kulaklığımı mı çektin?
Aynen.
Şimdi bu kulaklıkla kendini asar mısın? Hadi yorma beni.
Ay dinlemezsen dinleme be.
Bana kaldın tabii.
Ne?
Dur tahmin edeyim. Arkandan dedikodunu yapmayacak kimsen yok. Ya da seni umursayan.
Susar mısın artık?
Seninle mi? Hem de sonsuza kadar.
Bak sana bu lafları yediririm bir gün ama, tamam mı? Yediririm.
Ellerimi yıkayacağım.
Anlamadım.
Bir daha bana uzak yerlerde dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.